Ondan sonra pub falan filan. Onun çok güzellerini görerek buraya geldim. Kıtır'a da ilk girdiğimde Ankara'da böyle dediler işte Kıtır en güzel mekandır. Herkes burada falan filan diye. Ben Kıtır'a girdim. Bir taraftan rock çalıyor falan, o hoşuma gitti de bir baktım sulu yemek. Ben musakka falan olan yerde bira içemem, kusura bakmayın falan diyerek ben yıllarca Kıtır'a hiç gitmedim. Sonra kızım arkadaşlarla Kıtır'a gidiyoruz hadi falan filan deyince böyle kızımla beraber yıllar sonra Kıtır'a gitmeye başladım. 30 yıldır Ankara'dayım. Bir tane Kıtır anısı olmaz mı insanın ya?
Ben Kıtır Hanım benim de pek yoktu. Bu efsane Ankara mekanlarının da bence en efsane özelliği çoğunun çok vasat yerler olması yani. Mesela yere göğe sığdırılamayan bir tavukçu vardır. Benim de gitmişliğim var. Böyle hakikaten izbe, koridorda böyle sigara dumanı çökmüş. Hani 10 dakika dur, bütün üstün başın leş gibi kokar. Yanmış yağ kokusu her yerde. Acayip bir yerdi yani. Ne bileyim, Pizza Tek öyleydi. Tolga'nın mekanı efsane Ekspres, efsane olan helalarıydı. Yani 3 metre öteden kokardı. Biri Zeliha'ydı, biri Züleyha mıydı Tolga isimleri?
Okşanlı Reza.
Okşan'la Rezan isimleri vardı o berbat helaların yani. Engürü Kahvesi belgeseli bile çekildi. Çay yapmayı öğrenemediler yıllarca yani.
Ben Engürü Kahvesi'ne gittim ama. Yani
Ben de.
var mı Engürü? Şimdi mesela bazı gençler Engürü Kahvesi ne oldu? Bilen var mı şu anda?
Ay yerinde ne var diyor galiba.
Yerinde ne var?
Kafe mi var?
Bazar, bazar.
Ne var?
Bazar var, bazar.
Bazar var. Yani mesela şimdi oradan gitsen böyle bir şey almaya, aa burada eskiden Engürü Kahvesi vardı, şurada da kahve var. Ya, Engürü Kahvesi ama baktığın zaman.
Onda mesela Engürü Kahvesi dediğinde de o Aspava vardı asıl onun karşısında diyeceksin.
Yani ben 30 yıldır Ankara'da Aspava'ya giden bir insanım. Her normal insan gibi.
O Aspava değil, bu Aspava kahveydi. Solcular buluşurdu. Daha izbe bir yerdi, böyle dar. Böyle geriden cızırtılı bir müzik gelirdi.
Dürüm yok yani hiç.
Ne?
Dürüm yok.
Dürüm yok. Yine çay yapamazdı.
Ya bir şehirde ben 30 yıldır hep mi insan yanlış Aspava'ya gider ya? Ya ha bir kararı verilememiş diyen yani. Aspava'ya gittik ya ben yok bozdu. Ha yanlışına git esas şuna gideceksin falan diye. Lan Aspava ona gidiyorsa o değil, o bozdu. Ondan sonra ona gidiyor, onlar çok bozdu. Bir vaktinde gidip de şey yapmışlığım yok yani. Bir tane mesela şimdi Bestekar Sokağa yeni Aspava açıldı. Çok heyecanla gitmek istiyorum. Daha yeni açıldığı için daha bozmuş olamaz.
Ya da biraz daha bekleyeceğim. 1-2 sene sonra bozduğunda gideceğim ki şey yani. Çünkü ben Aspava'dan onu anladım yani. Böyle tam randımanlı çalış.
Ben.